Arkadaşlar selamlar. Minecraft çöl maceramıza devam ediyoruz. Bugün sıfırdan elitra alacağız. Öncelikle şöyle bir elmas setimizi çekelim. Ee, sadece koruma attım. Bir tek ayakkabıya tüy düşü attım. Tamirini ve kırılmazlığını şu an atmıyorum. Elitrayı aldıktan sonra onu hallederiz. Ee, burada birkaç büyümüz var gördüğünüz üzere. Bunları da kılıca basacağım. Dediğim gibi tamir ve şey kesinlikle şu an atmıyorum. Ee, onlara param yok şu anda açıkçası. Bunu da bilemedim. Bir tane yay yapacağız. Bir tane de kılıç yapacağız. Sadece şu andaki işimiz bunlar. Şunları basabiliyoruz mu? Ganimet de şey almadım. Ganimet üç e, almadım. Daha ucuza iki tane ganimet iki alayım diye. Ama biraz level'e ihtiyacımız var şu anda. Bu arada şunu yapmadan edemeyeceğim. Tada! Yeni bir shader pack kurdum. Normalde ben Complementary Shaders kullanıyordum. Ama ee, o biraz sisli gösteriyor etrafı. Bu daha fena olmayan bir şey var. Görebiliyorum yani. Onda çok uzakları göremiyordum. Bu biraz daha iyi ama bu da karanlık yine. Şeyleri nasıl gösteriyor? Bir de onlara bakayım. İyi, fena değil, neyse. Aydınlığını ayarlarız ya, o sıkıntı olmaz. Biraz daha aydınlık hale getiririz. Şimdi ben yayım ve kılıcımı hazırlayacağım. Yayıma sonsuzluk ve güç beş basacağım. Kılıcıma da keskinliği zaten bastık. Bir de ganimet basacağız. Bu kadar. Tamir ve kırılmazlık şu an atmıyorum. Elitrayı alınca halledeceğiz onları. Bu e, mavi ağaçların olduğu yere geldim. Burada endermenler, sadece endermenler oluyor herhalde. E, buradan biraz inci toplayacağım. Zaten iki tane gördüğünüz gibi var. Biraz toplayalım. Yani ganimet üçte bile düşmedi. Tamam, biraz arattırdı ama yine de bizden kurtuluş yok. Şu blokları atıyorum şuraya. Şu dursun be. Onu kullanırız. Ne vardı burada? Bunu da alıyorum ama envanterde yer kaplamasam acaba? Neyse şeye bırakırız ya. Eve bırakırız. En, ne, e, e, ende öyle gideriz. Bura ne böyle? Bu da yoktu. Bunu da alıyorum.
Ama blaze'leri göremedim. Şurada spawnların etrafında bunları farmlamaya çalışacağım. Şöyle e, şeylerin giremeyeceği de bir yer yaptım. Neydi onların adı? Wither iskeletlerinin. Burada biraz farmlayacağız şimdi. Oha. Ganimetle bile düşürmedin de. Ulan ben videoyu açınca düşürmesi geliyor bunlar. İki tane düşürdüm normalde. Tamamdır. Biraz farm. Şimdi end'den çıktım. Beklediğim kadar uğraştırmadı bu arada. Ben normalde bir saat farmlarım orada. Çıkmaz çünkü ama burada kolay hallettik bu sefer. Ee, şimdi çantayı bir boşaltalım. Sonra şeyi aramaya geçeceğiz. Yani artık bu da yeter herhalde diye umuyorum yani. Ama bu kadar göz, ha? yirmi üç tane yarısını boşa harcasak herhalde yine de yetiyor olması lazım. Neyse. Bir iki tane şeyimiz vardı. Eksik malzememiz vardı. Onları da halletmiş olduk. Ee, şu, şunu atalım bir şeyler. Sizin işiniz yok. Bir tanesi yeter herhalde. Camı da götürüyorum yine de. <laughs> Bunları atıyorum. Başka? Bu lazım. Şu da dursun. Şunu atayım. Tamamdır. Şimdi gitmeye hazırsan dur. Şunu da atayım. Şuna da bir tane su alayım. Ve ilk gözü atalım. Göz de bu tarafı gösterdi. Peki. Bu tarafa doğru gideceğiz şimdi. Gözü takip ettim. Şuraya geliyor galiba ama aşağı nasıl gireceğiz? Ben böyle bir şey <laughs> yapacağım. Oraya böyle gireceğim. Tamam mı? Şimdi kazarak gidelim bakalım. Sağ elime de şunu ver.
Ha, iyi buldum hemen. Güzel. Şimdi gözü bir bulalım, odayı bir bulalım. Ulan arkadaş iki saat bir şeye uğraşmasam olmuyor yani. Buraya kadar geldik güzel güzel. Odayı bulamadım. iki saattir arıyorum. Allah Allah. Aşağıda bir de maden varmış. Madenle uğraştık. Şuraya yatağa atayım mı? Bilemedim ki. Biz spawn olduğumuz yerde başlayalım oyuna. Orası daha yakın zaten. Onusunu satayım. <laughs> Bu ne lan öyle? Dur dur. Beni görmüyor değil mi o şu anda? Heh, şunu koyayım da. Gerçi Ender Ejderhası herhalde blok patlatmıyor. Lan hemen attı. Dur. Dur yavrum dur. Dur evladım dur, daha yeni geldik. Çok parlak yalnız. Şöyle atsam ne olur? Güzel. Tam nerede kaldık? Buradaydık. Şeylerini patlatalım, kulelerini. Lan havadan mı atacağım? Niye değmedi bu? Heh, o da gitti.
Bu sanki üstünden geçiyor. Dur lan. Aa. Öyle de hiç görünmüyor. Şunu vuramadım lan. Biz bir inelim. Ben onu vuramadım. Üç tane mi kule kaldı şu anda? Şunu at. Acelemiz yok. Dört tane kalmış da şunları saymıyorum ben. Evet. Devam. Şunu Enderman mi öldürdü? Şey mi öldürdü? Lan. Bak şey olmasaydı gittiydik. Şimdi hangi kule kaldı? Şu mu kaldı?
Ben dur. Birazdan ızdırabını dindireceğim, merak etme. Bir dakika, başka kalmadı değil mi? Tamam. Şimdi şunu avlayalım. Ben buradan atlasam ne olur? Ama bloklar belki lazım olur değil mi? Niye çok vurdu lan onu? Vallahi hava savunma füzesi gibiyim ha. Tık. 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 Ben aslında... Aha dur lan. Niye göremedim? Şundan da almış olayım. Hmm. Yat lan.
Yatacaksın yatacaksın dur. Az kaldı. Şuna yanlışlıkla yalnız baktım. Dur dur. Az kaldı, acısını dindireceğim şimdi. Tut. Tut. İnme dedi abi daha. Hadi lan. Ama yat aşağı gülüm. Biz de böyle. Ver ver ver. Level'larımı ver. Tamamdır. Kolay kısmı hallettik. Şimdi asıl önemli olan kısmı geliyoruz. Ee, şeye gitmek. End City'ye gitmek. Ve elitramızı almak. Şurada. Üstümde odun var mı benim? Var. Tamamdır. End City. Dördüncü End City'nin nihayet gemiyi buldum. İki saattir arıyorum. Buluyorum, gemi yok. Buluyorum, gemi yok. Şuradan girelim.
Şeyden az aldım şalkır. İki tane düşmüş lan. Bir iki daha düşüreyim şalkırda olmazsa. Ondan sonra gidelim buradan. Elitrayı alalım. Şalkırımızı alalım. Bir tane kabuk ver. Hmm. Bir dakika, bu iyi mi? Savurma sadece iki mi oluyordu? Lan kim vurdu beni? Şurada da vardır. Bir tane de alacağım. Şimdi. Nerede bizim şeyimiz? Bunu nasıl alıyorduk ya? Bu nereye gidiyor şimdi? Neyse. Ha dur. Yumurtamızı da alalım. Kafa nerede? Kafa. Şunu aldım. Koydum. Oradan bir tane kapı almam lazım da neyse. Bitti. Ne oldu lan? Evet, başladığımız yerdeyiz şu anda değil mi?
Şimdi elitramızla beraber bir test uçuşuna çıkalım. Evimizde böyle bulalım. Neredeydi ki bizim yer? Şurası da çok tanıdık geliyor ama buldum, tamam. Kolaymış. Evet. Elitrayı aldık. Gayet tatlı oldu. Ee, Enderman'ik, Ender ejderhasını kestik. Görüntü ayarları. Şunu bir yirmi üç sayısına çekiyorum. Şöyle mekanımızı artık böyle bir havadan gösterebileceğim ya. Güzel. Güzel. Fena değiliz. Gayet iyiyiz. Videoyu da burada bitirebiliriz. Görüşürüz. Bay bay.